Ben Züleyha Gündoğdu. Ben iki sene önce farkına oldum. Düşte çıktıktan sonra bir sertlik elime geldi. KETEM'de işte orada mamografimi çektim. Orada tedavi şey aldı. Orada beni buraya yönlendirdiler. Ondan sonra bütün tedavilerimi bu hastanede yaptım. İyice kontrolleri yaptım. Ameliyattan sonra iyi geçti. Kemoterapi görmedim. Işık tedavi gördüm. Çok benim e, bir buçuk sene sordu. Bir buçuk sene sonra altı ay şey yaptılar. Şimdi altı ay altı ay geliyorum. Nisan'ın on sekizine geldim. Şimdi bugün tekrar geldim. İyiye gidiyor. Çok iyi. Erken tespit çok önemli. Herkes buyurup gelsin. İlk önce bu tespitleri yapsınlar. Hiç geç kalmasınlar. Korkmasınlar. Evet, kanserde korkmayın. Geç kalmakta korkun. Buraya bilekime geldim. Beni buraya gönderdiler. Çok memnun kaldım. Doktorum çok iyiydi. Hemşirelerim çok iyiydi. Bu kanseri herkes yenecek. İnanıyorum. Benim iki oğlum da bana çok yardımcı oldular. Yani yirmi beş günü içinde bütün tahlillerimi de çağırdılar, ameliyat da ettiler.
Normal rutin kontrol için KETEM'e başvurdum. E, KETEM'de başvurduğum zaman telefonla aradılar. Tabii telefonla arayınca şüphe duydum. E, KETEM'e uğradım. KETEM de beni Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne birimine sevk etmişti. İlk ne zaman öğrendim? İşte KETEM'e başvurduğum sıra Nisan'da öğrendim. E, Mayıs'ta da Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde ameliyat oldum. İlk ameliyatımı Fethi Sekin Şehir Hastanesi e, Mayıs'ın yirmi, iki bin yirmi ikisinde oldum. Üç ayda bir kontrollerine gidiyordum. Bir buçuk yıl aradan sonra tekrar e, sol göğsümde, sağ göğsümde oldum. E, sağ göğsümde olunca guatrımda da oldum. İki e, ameliyatı aynı anda oldum. Herhangi bir şüphe duyduklarında hast-, doktorlara, KETEM'e başvursunlar. Erken teşhis hayat kurtarır. E, ondan sonra ayda bir de muayenelerini yapmalarını isterim yani. Erken teşhis hayat kurtarır. Her ay kendi kendinize meme muayenesi yapmayı unutmayın.
Güler Ataş'ın kızıyım. Bu süreçte annemle birlikte e, yol kat ettik. Yani annem bu süreci öğrendiğinde hep birlikteydik. Hani tedaviler olsun, süreçler olsun hep yanında ben hastaneye gelip gittim. Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde tedavisini aldı. Yani bizim için zor bir süreçti. Ee, hani her koşulda gerçekten manevi olarak daha zordu. Çünkü annemi öyle görmek, hani o ilaçları alırken izlemek gerçekten zor bir süreçti. Annemin sağlığında bu düzeylere gelebiliyorsak bunda erken teşhisin önemi çok büyüktür. Çünkü annem şu an sağlıklıysa bunda erken teşhise geldiğimiz için, hani doktorlar da bunu erken teşhis ettikleri için tedaviyi ona göre uyguladıkları için annem şu an daha da sağlıklı ve durumu daha da inşallah iyi de gitmeye başlıyor. O yüzden erken teşhis her zaman hayat kurtarır.